Selam dostlar, Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin kırk dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz doksan dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin yedi yüz otuz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin üç yüz doksan dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin dört yüz yetmiş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin sekiz yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin dokuz yüz on altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin dokuz yüz seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken yedi bin doksan dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yedi bin sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken yedi bin doksan yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz doksan üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz altmış dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yirmi bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin yedi yüz elli üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.